Hayder'e kurban bağışınızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. ahmetyesevi.org.tr ana sayfası üzerinden Bağış Yap butonuna tıklayın. Açılan menüden Online Bağış seçeneğini seçin. Kurban bölümüne gelerek kurbanınızın yurt dışında, yurt içinde ya da Filistin'de olmak üzere nerede kesileceğini belirtin. Kaç hisse kurban kesmek istediğinizi belirleyin. Ad, soyad ve telefon numaranızı yazdıktan sonra kurbanınızın türünü seçerek Sepete Ekle butonuna tıklayarak Bağışı tamamla deyin. Karşınıza gelen ekranda iletişim bilgilerinizi girdikten sonra bağış yapmakta kullanmak istediğiniz kart numaranızı belirtilen alana girerek Ödeme Yap butonuna tıklayın. Bankanızdan telefonunuza gönderilen güvenlik şifrenizi ilgili alana girerek bağışınızı tamamlayın. Hayder'e bağış yapmak işte bu kadar kolay. Hoca Ahmet Yesevi Derneği.